Candylicious, biraz sonra kim gelecek biliyor musun? Aa, biri mi gelecek? Kimi çağırdın? Ben geldim kızlar. Aa, Lady Diva gelmiş. Ben de geldim. Bu da kim? Bu benim kardeşim Diva. Eteğimi beğendiniz mi? Hiç böyle bir etek görmemiştim. Evet evet, çok güzel. Ben onu güzellik yarışmasına hazırlıyorum. O zaten çok güzel. Sahnede ne yapacak? O sahnede şarkı söyleyecek. Bu şarkının sözleri nasıl? O sürpriz. O yüzden yarışmada söyleyebilirim. Keşke bir tane daha böyle bir kız olsaydı. Bakın gazetede ne yazıyor? Yeni kız LOL JK. Hadi Selin'e gidelim. Onda kesin vardır. Tamam. Selin, Selin. Merhaba. Yeni LOL JK sende var mı? Galiba siz bundan bahsediyorsunuz. Queen Bee. Hadi açalım Selin. Tamam. Bir de böyle yapabiliriz. Ama yine de böyle daha iyi oluyor. Kısa, uzun, kısa, uzun. Hadi açalım artık bence. Baksanıza çok küçük. <laughs> Ah, burada çanta var, ayna. Ah, burada çıkarılıyor. <gasps> Bak. Çok şirin. Hadi artık açalım. İşte açtım. Evet. Buradan. İşte ayakkabılarım. Bunlar ayakkabılar. Burada ne var?
Yırttım. Etek. Oh, askı da var. Çok güzel etek. Çok şirin ya. İşte etek. Ama burada ne var ki? <gasps> Bak, burada arı ve Queen yazıyor. <gasps> Bence bu adı gibi Queen Bee ve burada Starbucks gibi. Tamam, arkasından açayım. <gasps> Burada ceket var. Çok şirin. Aa. <laughs> Yanlış tutuyorum. Ama çok şirin. Çok şirin. Mini. <gasps> Çok küçük değil mi? Çok şirin değil mi? <laughs> Çok şirin. Peki bu kutuda ne var? Hadi bakalım. Aa, tablet var. Çok şirin değil mi? Saç bandı, kemer ve gözlük. Şimdi bebeği çıkarma vakti geldi. Tada! <gasps> Çok şirin. <gasps> Çok şirin. Aa, saçları altın. <gasps> Çorapları var. Bakın. Çorapları. Çorapları çok şirin. Aa, merhaba. <laughs> Hadi seni hazırlayalım. Önce kıyafetini giyelim. Senin eteğin deniz kızı kostümü gibi. Hadi şimdi senin ceketini giyelim. Giymiyorum. Ayakkabılarımı giyelim, ayakkabılarımı giyelim. Şu ayakkabıların güzelliğine bakar mısın? Hadi verin bakalım. Çok güzel oldu. Oh, fashion down. <laughs> Beğenmenize sevindim. Ne dersin, onu da güzellik yarışmasına hazırlayalım mı? Bu çok iyi bir fikir. Bakın saç bandını da taktım. Biraz zor görünüyor. Ben hazırım. Teşekkürler Selin. Bay bay. Hoşçakalın.